Minecraft ama su ve lavanın yerleri değiştirilmiş. Tamam, biraz odun alayım ve... Yok artık. Lavla çevrili bir adada doğdum.
Bu sadece normal su aptal.
Sonra içinde banyo yap ve ne olduğunu gör. Amacım bir elmas bulmak. Bak, batık bir gemi. Kesinlikle içinde bir elmas olmalı. Bu tekneyi kullanmama izin ver ve o küçük detayı unuttum. Adada ağaç kalmadığı için bir sürü kum toplayacağım. Ama dikkatli olmalıyım yoksa lav adama zarar verir. Şimdi ona bir köprü yapmalıyım. Üzerine düşmemem gerekiyor yoksa video biter. Hayır, bloklarım bitmek üzere. Sanırım o adamın adasına ulaşabilir ve daha fazla alabilirim. Merhaba, adanızdan biraz kum alabilir miyim? Bunu bir evet kabul edeceğim. Şimdi gemiye köprüyü bitirmem gerekiyor. Sandığı buradan görebiliyorum ama bu suda yüzemiyorsam onu nasıl alırım? Sanırım vazgeçmem gerekecek ve... Dur! Suyu bloklarla kesebilirim ve yavaş yavaş boşaltabilirim. Anladım. Şimdi sandığı açıyorum ve... Ah, bu küçük bir Nemo balığı mı?
Herobrine beğeni bırakmayanların dünyasını yok edecek.
Aklınızdan bile geçirmeyin. Biyografideki linkteki Minecraft uygulamasından aldığı skin ile eğleniyor. Kazandım.